Kaç küvet var bizim elimizde?
Şu anda beş, on beş tane falan. Yeterli. Anca buraya yetecek kadar.
Tamam. Sayede bunu belli bir ısıda tutmamız lazım, yoksa şey oluyor. Dağılıyor mu? Dağılıyor abi.
O yüzden geç başladık. E, pişme, pişer pişmez tuzunu vereceğiz.
Maşallah ya. Yalnız buna iyi de bir bilek lazımdır ha.
Dur dur kaç tane? Yedi tane. Yedi aynı.
Afiyet olsun baba.
Al abi.
Abi. Gel abi.
İki kapı.
Gel abi.
Buyurun, hayırlı akşamlar. Elinize sağlık. Afiyet olsun.
Arkadaşlar tek olarak bekleyen varsa gelebilir. Buyurun tek olarak.
Amcacığım kaç tane? Yedi.
Bir tane buyurun.
Sağ olun. Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.